Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Hasan var. Hasan yanımda değil. T şurada arkadaşlar.
Ben şu an dibindeyim. Neredeyim? Zıplıyorum.
T şurada. Varlığın içinde.
Mor V I P değilsin. Şaka yaptım, V I P değilsin.
V I P miyim?
Aa, yarım dakika var aga. Bir tane adam sana Ömer T R X X yazdı.
Kanka. Hani nerede?
Ama yabancı ya, boş ver, uğraşma, başlayacak şimdi. Direkt ortaya git.
Kes lan yazıyor mu?
<laughs> Shut up yaz.
Haydi kapattım ben.
Ben de ya uyuz oluyorum öyle boş boş şeyler. Ha başla aga.
Aga bu kaç S G?
Aga başla. Ee, seksen yedi. Yani bizi bulmak isteyenler, biz hani her yerde takılıyoruz öyle diyeyim.
Go! Aga.
Aga hiçbir şey alamadım ya.
Aga ne aldım biliyor musun? A, e, taş kılıç.
Bir demir başlıkla bir şeyler aldım işte. Yemek falan.
Aga taş kılıç, zincir pantolon.
Geliyorum, arkandayım. Aga yürü yürü.
Al aga şu pantolonu sana veriyorum.
Atma atma atma. Atınca yok oluyor, gel. Takip et beni. Geliyorsun değil mi?
Evet.
Gel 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 gel.
Aga arkanda bir çocuk geliyor.
Döverim ben onu. Senin arkanda gel.
Benim arkamda biri mi var?
Gel gel gel, boş ver arkanda falan.
Arkamda biri varsa dalalım.
Dalma. Gel beni şu an takip et beni böyle. Şuraya çıkmamız lazım.
Aga ben oralara çıkamıyorum hani.
Gel gel gel, tamam buradan çıkılıyor, gel. Geliyorsun değil mi?
Geliyorum da.
Bana bir kılıç lazım şu anlık.
Al taş kılıç vereyim.
Aga chest'e koymalısın. Neredesin? Heh.
Buradayım.
Atma sakın. Bir chest bulursak oraya koyarsın. Hop tamamdır, çıktık, çok güzel. Şurada bir adam var. Dal şunu.
Ben mi dalayım?
Uçurdum adamı.
Öldü mü?
Hayır aga, elimle vuruyorum. Nasıl ölmesini bekleyebilirsin?
Dur aga. Ya.
Aga adamın hiçbir item'i yok ya, gel. Dalalım ormanlıklara.
Aga oyundan çıkarırız işte, ne güzel.
Gel aga.
Adam öldürünce e, şey point veriyor mu fazladan?
Aynen.
Aga bir dakika.
Yo, ah chest varmış burada.
Merhaba arkadaşlar, bir yanlışlık oldu. Az önce devam ediyoruz şimdi.
Hop. Taş, taş şey buldum aga.
Kılıç mı?
Kılıç değil. Ee, balta.
Ya aga bıktım şu çocuktan ya.
Gel aga. Tam böyle gidelim gel.
Ayrılmadı, bir mesaj atıp duruyor.
Neredesin? Gel.
Geldim geldim.
Hop. Ben bununla idare ederim. Taş kılıç sende dursun. Buluruz zaten item. Hmm. Ah şurada bir tane chest var.
Aga senin P V P'in daha iyi. Ben bunu sana vereyim.
Aga boş ver, ben bununla idare ederim. Sen kendini koru.
Açtın mı aga o chest'i?
Açacağım şimdi, gidiyorum.
Ben açtım bile aga. O güzel ekmek var iki tane aga.
Neler çıktı? Ben bir ayakkabı alayım.
O ayakkabı var aga.
Ben ayakkabı aldım.
Aga zincir ayakkabı.
Aga demir kafalık koyuyorum bak, al onu.
Aa, altın kafalık giymiştim.
Göğüslük var mı sana fazladan?
Aga sana bir tane yiyecek koydum oraya bak, iki tane.
Bayağı var bende yiyecek. Bayağı bayağı var.
Bak.
Aga!
Ne?
Başlık kayboldu.
Önemli değil ya. Aa, ben giymişim Allah. Bende de çünkü yoktu.
Aga altımı çektim ya.
Gel hadi.
Neler yapıyorsun?
Geliyorsun değil mi?
Hmm, ben de giyeceğim.
Kafalığın yok mu?
Aa.
Buluruz aga. Sorun değil yani.
Göğüslüksüz çok tipsiz görünüyor.
Aga şurada bir yapıt var. Şerefsiz.
Ya dalacağım gidip ha, yeter artık.
Hmm, ne yapsak?
Aga şu ağaçlardan kesip mi ilerlesek?
Ortaya gitsek mi? Ama ya.
Oğlum beklesene, haber ver lan. Chestler ne zaman yenilenecek?
Bakayım. Aga biraz sonra. Şurada içeride bir chest gördüm aga.
O zaman ortaya mı gidelim?
Şu camların içeride.
Oy aga düştüm aga.
Aga düşmeseydin. Aga burada merdiven var zaten.
Aga iki kalbim gitti.
İnelim aşağı gel. Çıkabiliriz. Geliyorum ben de.
Buralar korkunç değil değil mi? Ne böyle burası?
Tuzak olabilir ama. Uçak. Neredesin? Gel çıkalım, burada chest mes yok.
Buradayım aga.
Çıkalım gel. Bir adam olsun ya. Hiç action olmadı. Büyük ihtimalle deathmatch'e dandik dundik.
Ha şuradaki şeye gidelim.
Aynen oraya gidelim.
Burası havaalanı falan mı?
Galiba, emin değilim. Baksana.
Hiç böyle bir yerde oynamamıştım.
Hani ben bu map'i çok seviyorum. Hani rotam motam var. Ama işte yakın değildim rotama bir de. Gel, gel şuradan içeri girelim. Demir kapılar açılıyor elimle.
Neredesin ki sen?
Demir kapılardan girdim.
Arkadaşlar eğer böyle videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın.
Ömer buradayım. Aha chest.
Hani?
Oo demir zincir pantolon. Oo altın kılıç. İşimi görür.
Neredesin?
Pantolonun var değil mi senin aga?
Evet aga ben seni aramakla meşgulüm.
Geliyorum ben seni bulurum.
Heh, chest gördüm.
Geliyorum ben de yanına. Aga çok manyak rüzgar var dışarıda var ya.
<laughs> Aga ayakkabı aldım. Aa üç tane aga demir buldum.
Aga şey demir kı- Aa, adam buldum. Saklanıyor burada. En baştaki adam.
Aa öldü.
Aga altın kılıcımı ona, ona verdim. Bir kere değdim ona gitti. Elimdeki kılıç yok oldu.
Geliyorum aga. Buraya girseydi keşke.
Aga geliyor.
Aga yiyecek lazım. Bana mı geliyor?
Peşimde.
Senin peşinde. Buraya kaç.
Gel gel gel. Kesiyorum.
Kesilirsen fena olur abi.
Kestim. Adamı öyle kestim ki itemlarını bile aldım.
Itemlarını alman lazım zaten kesinlikle.
Aga sadece bir kere vurabildi. İki buçuk kalbim gitti.
Bakayım aga ne kadar eşya verdi.
Aga bir demir ayak şey e, dandik bir leather ayakkabı verdi. Bir şunu verdi ya dandik dandik. Ha bir altın kılıç. Onun da süresi bitmiş.
Aga dur bende.
Yürü gidelim. Hani kovalıyorduk ya bir adam, elimle bayağı vurmuştum.
Hı hı.
P V P'si leş gibiymiş.
Gördüm gördüm.
Bir kere vurabildi o da. Bak elimde altın kılıç vardı. Adama bir vurdum. Ona gitti. Bir baktım altın kılıç.
Adam ya hack'tir ya da lag olmuştu.
Bilmiyorum hani. Belki de onun elinde vardı hani. Benimki lagdan gitti. Neyse gel şöyle ortaya doğru yol alalım.
Aga ortayı bilmiyorum ben.
Ben biliyorum, beni takip et.
Aşağı doğru ineceğiz değil mi?
İnelim işte. Ben ağaçların tepesinden tarzanlık. Şurada bir chest gördüm lagdan dolayı. Oh.
Oo bak şurası açık sanki.
Aga burada kaldım. Gel. Şuradan çıkalım. Full damage'den dört kalbim gitti.
Aga bir tane bal kabağımız olacak. Şu demirleri tepeye koyacağım.
Hah buldum aga oltanın yolunu. Tamam gel.
Hani aga?
Tuttum oltanın yolunu. Olta değil orta.
Neredesin lan?
Bak bu yolu takip et işte.
Bu şeyleri.
Bak gördüm seni bak. Gel. Gördün mü?
Ha ters yöne mi gidiyorum ben?
Aynen. Sen şu an ters yöne gidiyorsun. Gel. Aga çok çabuk acıkıyoruz bu L V S G'de ya. Gel. Geliyorsun değil mi?
Aga aşırı açım şu anda ben. İki de kalbim eksik.
Bu yolu takip et işte. Yemeğin hiç mi yok?
Hı hı.
Allah bende bayağı var yemek.
Keşke altında ya.
Ya hani atacağım da.
Aga koşamıyorum artık.
Neyse koşma. Ha geldik sanırsam ortaya. Emin değilim de. Chest mes dikkat et aga buralarda.
Koşamıyorum. Chest lazım bize.
Hop buldum galiba. Yok değilmiş. Aga deathmatch başlıyor.
Eyvah aga.
Benim yanımdan ayrılma tamam mı?
Tamam aga.
Bu kadar dandik dundik.
Aga yavaşlık verdi.
Aga.
Beni yukarıdan attı ve öldüm.
Kazandım. Kazandım. G G.
Demek ki ikimiz kalmışız sadece.
G G.
Ya aga beni yukarıdan attı.
Kazandım aga. Hasan won the game. Hadi. Ee, bu videonun sonuna gelelim bence.
Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Ee, böyle videolardan başka gelmesini istiyorsanız e, like ve yorum atmayı unutmayın.
Çok bal var. Like ve atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Ee, hoşçakalın.